Günaydın. Bugünkü dersimizde matematik dokuzuncu sınıfla devam ederiz cebir konusuyla ve e, bugünkü dersimiz olarak lineer denklemler. Denklemleri artık e, vardır ne kadar üç yıl ne işleri sıralı. Ona göre bugünkü dersimiz e, o kadar çok yeni olmayacak. Daha fazla olarak değişik denklemlerin işlenmesiyle. Demek ne zaman deriz denklem e, matematikte bir tip e, matematiksel ifade ne vardır genel olarak sadece bir sonucu. Demek denk, e, ne zaman işleriz biz bir hangi denklem? Denklemde e, olabilir olsun bir veya fazla bilinmeyenler. Şimdi biz deriz lineer denklem. E, genel olarak lineer denklemlerde vardır sadece bir tane bilinmeyen ve ona göre işlenilsin ödev vardır sadece bir cevap. E şimdi biz ki işleyelim denklemi vardır fazla yöntemler nasıl işleyebiliriz e, gelelim sonuca. E, ama nasıl işlersek e, sonuç her bir defa olarak sadece bir tane sayı. Demek en basit şekilde e, bir denklem için alabiliriz. Nerede ne e, sadece to normal toplamak çıkarmakla ve tabi genel e, hem çarpmak veya bölmek. E, daha doğrusu örnek alırsak, e, örnek alırsak bir denklem için e, üç x artı iki eşittir yirmi üçe. Demek ki çözelim ilk bu denklemi. Ne lazım da yapalım ilk? Demek genelde bilinenleri bırakarız bir tarafta, bilinmeyenleri bırakarız diğer tarafta. Bu durumda biz de bilinmeyenimizdir üç x. Demek üç x ile işaret ederiz biz bilinmeyen değeri ne vardır denklemimizde. Demek budur bilinmeyen. Demek bu durumda ne kadar ne vardır bu sayı burada aynısını vardır katalım diğer tarafına. Demek artı iki atarız sağ tarafa, bir tevi artı ikiyi atarız ama ne zaman atarız eşitten diğer tarafına değişir işareti ters işareti. Demek ki burada kalarak üç x hem yirmi üç kalarak hem olarak eksi iki. Daha doğrusu üç x eşit olarak yirmi bir. Hem sonunda ki hesaplayalım x ile vardır bölelim. Daha doğrusu sonucumuzla yirmi bir ile vardır bölelim ne vardır x'in önündeki sayı. İçin üç defa x yaparsa yirmi bir, yirmi bir bölü üç vererek x'in değerini, daha doğrusu o eşit olarak x eşittir yedi. Ve En kısa veya en basit şekilde genelde e, denklemleri işleyeceğiz bu şekilde. E, e şimdi tabi bazı ödevlerde diyelim e, ki çözebilelim denklemi lazım olarak biz basitleştirelim. Demek olabilir denklem olsun çok daha karışık veya daha kompleks e, şekilde yazak. Örnek onun için üç parantez içi iki x artı beş e, ve bir teviyo eşittir e, iki parantez içi iki x eksi yedi e, artı yirmi beş. Demek görürüz burada şey ki her iki tarafında vardır x. İlk şey ne yapayız? Der kurtulalım parantezlerden. Ki yanlış etmeyelim sonra işaretlerden. Demek birinci durumda parantezlerden kurtulurken üç defa iki x yaparak altı x, üç defa beş yaparak on beş. Demek altı x artı on beş de sol tarafta. Diğer tarafta iki defa iki yaparak dört x, iki defa yedi yaparak eksi on dört artı yirmi beş. E şimdi görürüz ki x'leri atayız bir tarafa, sayıları atayız diğer tarafa. Demek onu yaparken olarak altı x eksi dört x sol tarafta. Diğer tarafta ne kaldı? Demek var idi, var idi yirmi beş, var idi eksi on dört. Hem şimdi artı on beş ne zaman atlayacak? Olarak eksi on dört. Ee, eksi on beş pardon. Ee, del problem. Günaydın. Ee, demek on beş artı on beşi attıktan sonra oldu eksi on beş. Şimdi cevap kalır. Efendim? Niçin dört x'tir burada dört x'in önünde yoktur işaret. Demek o demektir ki pozitif. Ne zaman bunu atayız bir tevi dört x'i o vakit olarak e, negatif ve ona göre gelir e, eksi dört x. Olsa da burada eksi dört x toplayacaktık. Çarpmayı ise bölmeyiz niçin bir tevi nasıl ifade olarak atarız. A devam şey yap istesek sadece dördü atalım, o vakit lazım olaydı bölelim niçin dört x'i vardır çarpsın. Demek iki x eşit olarak yirmi beş eksi on dört eksi on beş, on dörtten on beş yapar yirmi dokuz, yirmi beşten yirmi dokuz çıkarırsak cevaplar eksi dört. Demek iki tane x'tir eksi dört, x eşittir eksi dört bölü iki, x eşittir eksi iki. Bu şekilde işledik ee, bir tevi o şey. E şimdi ee, deyim daha zor veya daha e, karışık ödevler denklemlerden genelde ne zaman vardır belli e, ne zaman vardır e, kesirler. Demek kesirlerle ne zaman işleriz? Şimdi geçerlidir tüm kurallarımız ne bilir de kesirler için ve aynı zamanda e, mecburiyet işleyelim, nasıl ne işleriz denklemleri demek e, bilinmeyenlerine vesaire. Genelde kesirlerde ilk şey ne lazım olarak yapalım? Der ekok hesaplayalım e, ve ona göre ki e, kurtulabilelim kesirden veya e, basitleştirelim ödevimizi. E, aynı zamanda demek nasıl ne yapardık çarpanlara ayırmakla her bir defa biz bakayız ödevde acaba yapabiliriz bir şey ki e, kısaltıralım ödevimizi veya daha basit şekilde getirelim. Diyelim x e, artı bir kesir bölü e, dört eşit olarak eşit olarak x artı sekiz bölü beş. E şimdi acaba nasıl yapayız burada? Ne düşünürsünüz? Yani burada hiçbir şey kısalanamaz. E şimdi bu ödevi ki e, hesaplayalım. Demek amacımızdır bizim e, yapalım bir hangi türlü e, hesaplayalım, e, daha doğrusu kurtulalım kesirlerden. Nasıl kurtulayız acaba kesirlerden? Ne lazım? Daha doğrusu ne lazımdır? Ama yok yok yok, öyle yapamayız, öyle yapamayız. Demek e, ilk şey burada ne yapayız? Der her iki tarafını, demek bunu bilirseniz biraz zor idi eğer kitapta bakmasanız. Demek ilk şey ne yapayız burada? Der bulalım ekok. Evet. Ne kadar ekok? Ekoktur yirmi. Öyle. E şimdi demek e, denklemin her iki tarafını ekok değeri ile çarparız. Demek şimdi lazım olarak yirmi ile çarpalım her ikisini. Bakalım, bakalım ne olarak? Bir tevi. Bir tevi. Demek şimdi olarak yirmi çarpı e, x artı bir bölü dört. Hem o bir tarafta eşit olarak yirmi çarpı x artı sekiz bölü beş. Acaba şimdi bir şey kısalanabilir.
Şimdi kısalanır. Niçin ne dedik? Çarpanlarda biz kısalayabiliriz. Burada dört m yirmi kısalanarak olarak beriye beş. dört hepten silinecek. Burada beş m yirmi kısalanarak olarak burada dört. Demek çarptık her iki tarafa niye ekok değeriyle kısaladık. Hem şimdi ne kaldı? Kaldı beş defa x artı bir eşittir dört defa x artı sekize. Demek bazı ödevlerde olarak direkt bu şekilde karşı karşıya şey yapalım ama her bir defa ekok'adır bağlı, ona göre yapamayız her bir defa öyle en e, isadır buluruz eko'yu, sonra e, kısalarız kesirleri. Kısaltırdıktan sonra kesirleri şimdi kurtulalım lazımdır parantezlerden, daha doğrusu çarpalım. Burada olarak beş x artı beş eşit olarak dört x artı e, otuz ikiye. Hem şimdi görürüz beş x hem dört x olarak bir tarafta beş x eksi dört x, o bir tarafta otuz iki eksi beş. beş, daha doğrusu sadece x eşit olarak otuz iki eksi beş yapar yirmi yedi. Cevaptır x eşittir yirmi yedi. Demek birinci başlangıçta x'in yerinde yirmi yedi değiştirirsek eşit olarak her iki tarafı. Acaba bunu anlarız. Ne yaptık? Demek e, kesirle ne zaman vardır bu şekilde kesirle denklemde tabi her bir defa geçerli değildir ki her iki tarafında olarak kesir. E, demek burada e, her iki tarafında e, var idi kesir e, ve ona göre o şey yaptık. Demek eğer ise sadece birer tane kesir o vakit yapabiliriz çapraz çarpım diyelim e, payla payday çarpalım bu şekilde. Ama e, tabi ödeve göre vardır değişsin. Demek her bir ödevde olarak e, değişik şekilde aynısı. İşleyici, niçin şimdi kesirlerden de biraz daha zor ödevler e, kitapta atlayacağız direkt üçüncü ödeve nedir kesirlerden ki e, o şey yapalım. Ki bakalım nasıl gelecek onlar. Demek üçüncü ödevde e, şimdi bakalım kullanalım e, yöntemimizi ne öğrendik. Vardır iki x eksi beş e, birinci kesirimizde ve o yapar bölü iki ve o eşittir x artı bir bölü sekiz. Demek ne dedik? Eğer kesirin her iki, daha doğrusu eğer denklemin her iki tarafında ise sadece birer tane kesir. O vakit yapabiliriz. Bir kesirin paydasıyla çarpalım diğer kesirin payını. Böyle bu şekilde. Demek ne olarak e, burada e, cevabımız? Kurtulduktan ki olarak e, sekiz defa iki x eksi beş hem iki defa e, x artı bir. Acaba anlarız bunu nereden çıkardım?
Demek direkt, demek a, direkt atla, a, bir kısmı atladık. Ekok buradadır sekiz. Öyle iki m sekizindir ekok. E şimdi açan çarpayı sekiz ile burada sekiz var ise bu kısalanarak hem kalayak burada dört. Daha doğrusu kısalarsak hem daha kolay bulabiliriz belki. Demek işte nasıl yapıp gelebiliriz daha hızlı bu çarpmak kısmına. Eğer var, demek ki kitapta görüyorsunuz. Eğer var ise demek iki kesir var öyle. Bir kesirdir bu, ikinci kesirdir bu. Ne yaptık? Birinci kesirin paydasını çarparız ikinci kesirin payıyla. Hem aynısını yaparız hem ikinci kesirin paydayla çarparız birinci kesirin payını. Ya da gideyiz ekokla göreyiz ki aynı cevaplara sonunda geleyiz. Efendim? Ekok ne kadar ise o kadar olayak. Demek bu durumda ya bakalım. Ee, ekok buradadır sekiz. Önemli değildir ne kadar olayak. Her bir defa ne kadar ise ekok yüzde yüz olarak şans ki her bir defa ödevde bir şey kısalanayak. Niçin? Ekoku sen ki elde edesin o sayılar lazım çarpılsın ve katları bulunsun. O demektir ki onların katı ekokla vardır kısalansın. Demek şimdi burada bakarsak nasıl edecek? sekiz defa bir tevi ben bunu göstereyim. Hem bozdum sırasını. Demek. Demek dedik sekiz oy oy oy. Da, da tez yazaydım evet. sekiz defa birinci kesir hem e, sekiz defa ikinci kesir. Demek ki böyle yapabiliriz. Hem diğer türlü. Demek ki işte böyle yaparsak vardır bir adım fazla vardır kısaltmak yapılsın. Yerine gitsek çapraz çarpımı. Demek şimdi sekiz ile sekiz kısalanır sağ tarafta. Sol tarafta olarak sekiz ile iki kalarak sadece dört. Hem şimdi olarak beriye vardır dört defa iki x eksi beş eşit olarak bir tevi x artı bire. Hem şimdi artık kurtulabiliriz parantezden. dört defa iki x yaparak sekiz x, dört defa eksi beş yaparak eksi yirmi. X artı bir. X'i atarız diğer tarafa. Oldu yedi x eşittir bir artı yirmi bir. Öyle. Eksi yirmi olur artı yirmi. Artı yirmi. yedi x eşittir yirmi bir. X eşittir üç. Anlarız ne oldu?
Yok. Neyi anlamadın? Evet. Demek parantez içinde her şeyi çarparız dört ile. Sonra bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri diğer tarafa. Eksi yirmi oldu artı yirmi, ha sadece x oldu eksi x. Demek e, burada da şey yazabilirdim sekiz x eksi x. Bilirsiniz ne yaptım. E, M yedi x'tir yirmi bir, x'tir üç. Bakalım daha bir ödev işleyelim. E, üçüncü ödevde zaman okay. E, üçüncü ödevde. Üçüncü ödev evet. B'da gene vardır kesir x eksi bir bölü iki eşit olarak iki x artı on bölü on iki. X artı on bölü on iki. Demek nasıl ne dedim? Eğer istersek ekok hesaplamadan işleyelim. Fakat gideriz sadece çapraz çarpımla her ikisinin demek paydayla payda, payları çarpalım. Demek deneyeceğiz ki bu ödevi o şekilde işleyeceğiz. Gideyiz bu şekilde. Demek iki ile çarpayız iki x artı yirmi, on iki ile çarpayız x eksi on biri. Demek olarak on iki parantez içi x eksi bir, hem iki parantez içi iki x artı on. Demek kısaltmayı atladık, hemen gittik direkt çarpmaya şey yapalım. Demek burada gerek on iki x eksi on iki eşittir dört x artı yirmi. Ee, evet geleydi, burada geleydi değil ama on iki ile on iki kısalanaydı, beri on iki olaydı altı defa ama gene sonunda geleyiz aynı cevaba. Demek ki yazmayalım kesirleri baştan. Demek şimdi burada var on iki x eksi dört x eşittir yirmi artı on ikiye. sekiz x eşittir otuz ikiye. X eşittir ne kadar? X eşittir dört. İstersek kontrol edelim acaba doğru cevabımız. dört eksi bir yapar üç. üç bölü iki yaparak ne kadar gelecek bunun değeri? bir virgül ne kadar? üçte ikiler vardır bir tane. bir kalır. onda bir buçuk kalır. Burada devam geleydi iki defa dört sekiz. sekiz artı on yapar on sekiz. on sekiz bölü on iki. Demek o gene kısalanabilir altı ile hem gelir ikide üç aynısı. Demek her iki taraf olarak ikide üç, ona göre e, cevabımızdır e, eşit. Aynen Samet. Geç kalmadan çok yüzde yetmiş beş dersen kaçırdın. Nedir gülme için? Ee, C'de var da şimdi dört x artı yedi bölü üçtür o bitevi. Eşit olarak e, sekiz x artı dokuz. Demek sekiz x artı dokuz. E şimdi burada direkt gene yaparız çapraz çarpımla. Bir sayının payını çarparız diğer sayının paydası ile. O demektir ki beş parantez içi dört x artı yedi eşittir üç parantez içi sekiz x artı dokuz. Çarparsak sırayla ne kadar gelecek birinci durumda? beş defa dört x yaparak yirmi x, beş defa yedi otuz beş, üç defa sekiz x yaparak yirmi dört x, üç defa dokuz yaparak yedi. E şimdi burada lazımdır. Ee, e şimdi burada dikkat edelim. Demek yanlış etmeyelim işaretlerden. Eğer atarsak sol tarafına olarak eksi yirmi dört x. Gelecek yirmi x eksi yirmi dört x. Haberi olarak yirmi yedi eksi otuz beş. Demek şimdi burada vardır eksi dört x tercih burada. Diğer tarafta olarak üç M beş eksi sekiz. Hem şimdi x eşittir eksi sekiz bölü eksi dört. Demek bir tevi, bir tevi eksi dördü çekeriz bölmek için buraya. Ona göre x demli negatif hem negatif bölünür, cevaptır pozitif, daha doğrusu cevaptır iki. Ee, tamam. Devam ederiz. Ee, bu idi C. Ee, zamanın kaçta çal? elli. Dakika? Aa, da altı dakika. Oldu. Öyleyse geçeyiz yedinci ödeve. Ee, işte bir şey daha zor. Ee, görelim ne zaman vardır kesirler. Ee, fazla kesirler nereden bu e, geçerli değildir. Devam vardır. X de üç, daha doğrusu üç de x pardon, artı dört de x eşittir on dört. Böyle eşittir on dört. E şimdi bu durumda acaba ne yapayız? Acaba nasıl kurtulayız diyelim bu şeyden? Nedir farklı bu ödevde?
Nasıl? Niçin üç x artı dört x? on dördü ne yapalım? on dördü bırakalım öyle. Yaparsak üç x artı dört x öyle. Gelek üç x hem dört x yedi. yedi x eşittir on dört, x eşittir iki kalayak öyle. Demek bulduk, buldum cevabı direkt. üç hem dört yapar yedi. yedi eşittir yedi x eşittir on dört, x eşittir iki. Hem sonra eğer değiştirirsem x'in yerinde iki kalmaz, cevap aynı. Demek gelek iki bölü üç hem iki bölü dört veremez on dört toplam. Demek mecburiyez burada aa, gidelim bulalım ekok ilk. Demek şimdi hem toplayalım. Demek toplayalım bir tevi kesire onu. Ekok demek aa, burada ekok olarak on iki. O ne? Demek şimdi biz ki getirelim payda olsun on iki hem toplayalım kesirleri. Ne kayla çarpayız? Birinci kesiri çarpayız dört ile. Demek gelecek dört x, on ikide dört x artı. Diğeri olarak on ikide üç x. Beriye acaba bırakarız eşittir on dört. Niçin bırakmayalım? Demek şimdi vardır on ikide yedi x. on ikide yedi x eşittir on dörde. Şimdi ne yapayız? Aa, on dört çarpı on iki tamam. on dört niçin, niçin kesir burada böler? yedi x eşittir on dört çarpı on iki. Tamam. on iki çarpı on iki yapar yüz kırk dört. Hem de iki tane on iki koyarsın. yüz kırk dört hem yirmi dört yüz altmış sekiz gelir. Ee, on altıda yediler vardır. Bakalım acaba tam olarak nasıl bir yerde yanlış ettim. on altıda yediler vardır. iki tane iki kalır. Ee, yirmi sekizde var. yirmi, yirmi sekizde vardır. dört tane. Demek yirmi x eşittir yirmi dört. Geldik cevaba. Öyle. Demek böldük yüz altmış sekizden yedi geldi yirmi dört. Bakalım acaba da doğru. Ee, değiştirirsek yirmi altı bölü üç hem yirmi altı bölü dördün yerinde e, pardon yirmi altı demem yirmi dört. yirmi dört bölü üç yaparak sekiz. Demek bunun bir tevi değeri olur sekiz. A, yirmi dört bölü dört yapar altı. sekiz artı altı verir on dört. Demek cevabı e, ödevi tam hesapladık. X'in değeri bu durumdadır. yirmi dört. Demek e, direkt yapabilirdik burada. E, yok direkt gene daha, daha doğrusu gene mecbur olaydı yapalım. E, Ki mecburdur ekokla gidelim ki yanlış etmeyelim, ne zaman kurtulayız diyelim kesirlerden ve ona göre e, kesirlerden kurtulduktan sonra ki e, bulalım ne kadar olarak. Demek herhangi bir şey burada kısalanmak için kısalanamazdı. Ee, daha doğrusu kısalanmak için lazım olaydı olsun. Ne yapabilirdik? Gelsin yirmi dört. yedi ile on dördü e, kısalarsak olaydı e, burada x, burada iki. Hem sonra on iki defa iki vereydi yirmi dördü. Ama en bu şekilde nasıl ne işledikler en öyle ki yanlış etmeyelim. Niçin kısaltmakta yanlış edebiliriz bu şekilde ne zaman vardır e, fazla o şey. Tamam. Ee, acaba dersimizi anlarız, bir hangi sorumuz var mı? Demek denklemleri artık lazım anlayasınız. Niçin derler hiçbir şey yeni. Ee, ona göre bugün için bu kadar ve gelen derse kadar güle güle.